4 günde 4 kilo verdirmeye yardımcı detoks. Önce sabah kahvaltımız.
Evet, sabah kahvaltımızda 2 dilim mercimek ekmeğimiz var. Bol proteinli.
Bunun tarifini az sonra vereceğiz.
5 adet zeytinimiz olacak, 1 dilim peynir ve bolca yeşilliğimiz olacak. Burada aldığımız ekmeğimiz bitkisel protein ve lif kaynağı olduğu için aslında bütün gün kan şekerini dengeleyip bizi tok tutacak uzun süre ve protein de almış olacağız.
Tamam.
Sonra ara öğün veriyoruz. Saat 1.30-2 civarında, hatta acıktığınızda da olabilir. Orada da bir Türk kahvesi, 3 adet hurmamız, 1 adet cevizimiz olacak.
Bir adet ceviz.
Evet.
Derya neyse.
<laughs>
Ama sonuçta bu 4 günde 4 kilo vereceğiz. Evet, birazcık sıkıntı çekeceğiz.
Ciddi güzel kilo verimi olacak proteinli olduğu için.
Tamam.
İkinci ara öğünümüz de var yine. Burada da yoğurt kürü uygulamanızı istiyorum. Metabolizmayı hızlandırarak tuvalete çıkmanızı da hızlandırıyor ve yine aslında burada da protein vermiş oluyorum. Şok diyetle bol proteinli bir yağ yakımı gerçekleştiriyoruz. 4 yemek kaşığı yoğurdumuz, sumak, karabiber, bir de pul biber biraz eklerseniz süper olur. Akşama geçiyoruz. Var mı ledimizde yoksa?
Bir dakika. Şeyi de mutlaka söyleyelim. Sabah kahvaltımız 10 ile 11 arası olmak zorunda.
Evet. Aslında bu bir aralıklı oruç. Tüm dünyada çok yaygın olan aralıklı oruç programını öneriyorum.
Bu aralıklı oruç dedikleri bu mu?
Evet, aralıklı oruç, intermittent fasting diye geçiyor aslında. Ya 10-18 şeklinde yapıyorsun ya 11-19 saatleri de oynayabiliyorsun.
Peki o ara su da mı içmeyeceksin mesela?
Şimdi 11, atıyorum 10 ve 18'i seçtiysek 10-18 arasında beslenmemizi yapıyoruz. 10'dan önce ve 18'den sonra da kalorisiz içecekler tüketiyoruz. Nedir bunlar? Maden suyu, kahve, filtre kahve, Türk kahvesi bunlar olur. Yani sütsüz olan kahveler, bitki çayları, su, kalorisiz olan içecekler serbest. Ve zaten o açlık saatinde bolca sıvı tüketmenizi öneriyorum.
Peki. Geçebilir miyiz? Reklama mı gideceğiz? Peki bir reklama gidelim. Reklamlardan sonra biz sadece şu anda sabah ve ara öğünü verdik.
Akşama.
Daha akşamımız var. 4 gün boyunca yapacağınız ve 4 günde 4 kilo verdirmeye yardımcı bir detoks programı anlatıyor Derya Binici. Daha konuklarımız da var sırada. Şarkılarımız, türkülerimiz, dop dolu bir programla sizlerleyiz. Önce kısa bir reklam, reklamlardan sonra buradayız efendim. Sen Derya Binici ile 4 günde 4 kilo verdirmeye yardımcı detoksu devam ediyoruz. Hatırlatmak için hızlı bir şekilde yine geçelim şu sabah ve ara öğünü.
Evet. Kahvaltımızda mercimek ekmeğimiz var.